Hain saldırıyı, arkasındaki güçleri, içerideki hainleri, bizim bu konudaki yapmadıklarımızı, şehit askerlerin hayatlarını kaybetmesinde istihbarat zaafı var mı? Başka bir zaaf var mı? Terörle kararlı mücadeleyi, ekonomisini, asgari ücretini, başka sorunlarımızı konuşmamız gerekirken geldik Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Özgür Özel'in tutum davranışlarını, Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşur olduk. Şimdi bugün Sayın Fatih Altaylı'yı da dinledim. Diyor ki ya kardeşim diyor, geçmişte diyor şöyle yaptılar, böyle yaptılar, megri megri dedirttiler. Siz onlara bir şey demiyorsunuz. Kardeşim bu önce sonra meselesi değil. Sen mecliste bir bildiri ortaya koyuyorsun. Bir birlik beraberlik mesajını önce vermen lazım. Ondan sonra çık canını oku. İstediğini söyle. Biz burada çıktığımızda sizlerle de tartışmanın içinde bulunduk. Dedik ya Demirtaş'a selam çakma arkadaş. Olmaz. O operada öyle eğilip el öpme, bunu senin önüne gelir koyarlar çat diye. Bitmedi. Gittin Dem Başkanı'na, biraz önce belki orayı duydun duymadın. Hoş geldin Sayın Eş Genel Başkan dedi. Yuttun gülümsedin. Şehit cenazesinden oraya gittin. Ya bildiri, Allah'ın bildirisi, imza at geç ya. Kardeşim bunun sana karşı siyaseten kullanılacağını bilmiyor musun? Bu Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kurduğu parti. Sen böyle bir siyasi partinin genel başkanısın. İçine girdiğin duruma bak, memleketin Manisa'da caminin avlusunda yuhalanıyorsun ya, canını zor kurtarıyorsun. Çelengin parçalanıyor. Bu yenilir yutulur bir şey değil. Artık bundan bir ders al, sokağı bir dinle. Kopma kardeşim sokaktan bu kadar ya.
Bu arada çelengi parçalayanlardan birini hatırlatalım. Çelengi parçalayanlardan birinin de eski A K P'den aday adayı olduğu ortaya çıktı.
Bak, bak başka bir şey öneriyorum ben Sayın Özel'e.
Onu da söyleyelim.
Anlamak istiyorsa, Allah'ın kitabını severse. Bak bu kadar net konuşuyorum. Sessiz sedasız AK Partililerin haberi olmadan. Hani diyor ya, AK Partililer geliyor da öyle yapıyor böyle yapıyor. Tahtakale'ye git. Trabzon'a git. Yozgat'a git. Erzurum'a git. Kayseri'ye git. Nevşehir'e git. Daha beterini görebilirsin tepki olarak. Bak sana söyleyeyim. Hakikaten. Yani ben diyorum ki ya Cumhuriyet Halk Partisi'ni kardeşim ya ne bileyim bırakın kendi haline kendiniz parti kurun. Ya Mustafa Kemal Atatürk sevgisiyle oy verilen bu partinin bu Mustafa Kemal Atatürk sevgisinden artık istifade etmeyin arkadaş. İnsanlar bundan rahatsız. Şu anda biz İsmail siyasetçileri konuşuyoruz ya. Bizim on iki şehidi konuşmamız lazım. Serap Hanım biraz önce söyledi.
Ama onu da, ama onu da konuşalım ama.
Nedenlerini, niçinlerini konuşuyoruz. Tabii ki konuşacağız. Tabii ki konuşacağız.
Onu da konuşalım ama da şunu da atlamayalım lütfen.
Tabii ki.
yirmi iki yıldır iktidarda bulunan e, A K P hükümeti neden bu konuda hiçbir şekilde bir adım atamıyor?
Bak ben tamam ben bu masada geçen yayınlarda iki defa birisinde kısmen söyleyebildim.
Bunu da konuşalım artık.
İki husus söyleyeceğim dedim. Birisi ne bileyim içinde etkilendim. on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Sayın Osman Pamukoğlu Paşa'nın Saygı Öztürk ile Irak'ın kuzeyiyle alakalı çok ciddi bir röportajı vardı. Ders niteliğinde.
Dedi ki bakın dedi burada başlar duruyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi hedefi var dedi. Devam ediyor. Uydu garnizon devlette dedi. Biz dedi bu hava saldırılarıyla, nokta atışlarıyla bir yere varamayız dedi. Biz dedi eksi otuz derecede Kato'da sığınak bastık dedi. Eğer dedi oraya piyade, asker postalı değmezse dedi, oraları dedi etkisiz hale getiremezsin, tehlike çok büyüyor dedi.
Kara operasyonu yani.
Ben bunu zaten söyledim. Dedim ki bak Suriye'nin kuzeyinde de, Irak'ın kuzeyinde de başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere emperyalistlerin hedefleri hala devam ediyor, amaçları devam ediyor. Orada bir uydu, garnizon, devlet kurmak istiyorlar. Kurma hedefindeler. Asla vazgeçmiyorlar. Sen buna ne gerekçe olursan ol. Efendim İsrail destekledi, Mossad yön verdi, o verdi, bu verdi. Onu ben de biliyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nin izni olmadan bu, bu böyle bir saldırıya kalkışabilme imkan ihtimalleri yok. Ama bizim geldiğimiz yerde tüm bunlar konuşuluyor. Ülkede kusura bakmasın kimse, siyaseti, ekonomiye, ona buna alet ettikleri için ya on iki şehit verdik. Hafta sonu maçlar ertelenmedi bu ülkede. İsmail rahatsız etmedi mi seni? Eğlence mekanları müziğini kesmedi ya. Ölünün yası olur, şehidin yası olmaz, tamam kabul ediyorum. Bayrakları yarıya indirmeyin. Ama eğlence mekanları, futbol maçları. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya, kafayı mı yediniz?